O, Türk müziğinin slow kraliçesi, Minik Serçe SezenAksu. Onun şarkıları sadece birer melodi değil, hayatımıza işleyen, kalbimize dokunan, izler bırakan hatıralardır. Benim için SezenAksu bambaşka bir şey. O çocukluğumun sesi, annemin ve babamın beşiğimde bana dinlettiği şarkılar, hatta Sen Ağlama ile başlayan bir yolculuk. Onu dinlediğimde aklıma hep deniz, kum, ailemin sevgisi ve çocukluğumun masum anları gelir. SezenAksu bizim evde hüzün değil, tam tersine sevgi, sıcaklık ve hayatın en saf hali demekti. Ve eminim ki SezenAksu sizin de hayatınızın bir yerlerine bir şekilde dokunmuştur. Bu yüzden onun müziği benim için sadece bir sanat değil, duygusal bir miras. Ve işte bu yüzden bu değerli ve Türk müziğine yön veren önemli, küçük ama dev kadının hangi burçların etkisinde olduğunu size anlatmak istedim. Peki astrolojisi bize nasıl bir SezenAksu gösteriyor? Güneşi, Merkür'ü, Jüpiter'i, Uranüs'ü ve Güney Ay düğümü Yengeç'te. Yani Sezen Aksu'nun güçlü bir yengeç stelyumu var. Bu stelyum onun şarkılarında neden hep duyguyu, aileyi, kökleri ve içtenliği bulduğumuzu açıklıyor. Yengeç burcu şefkati, anaçlığı ve hatıraları korumayı simgeler. Onun her sözünde biz çocukluğumuza, evimize, kalbimizin en saf köşelerine döneriz. Venüs'ü ve Plüton'u Aslan'da. Bu sahne ışıklarının altında parlayan karizmasını, güçlü sesini ve bir sanatçı olarak iz bırakan kalıcılığını anlatıyor. Plüton burada Venüs'le birleşerek aşkı, tutkuyu ve derin duyguları dramatik ve çarpıcı bir şekilde ifade etmesini sağlıyor. Neptün terazide. Müzik onun için sadece bir sanat değil, aynı zamanda bir uyum ve barış dili. Sezen Aksu'nun şarkılarında toplumsal mesajlar, insanlık sevgisi ve adalet duygusunu bu konumda görüyoruz. Satürn Akrep'te. Hayatında ağır sorumluluklar, dönüşümler ve zorluklar var. Ama SezenAksu bunları hep müziğe dönüştürerek kolektif bir güce çevirmiştir. Her şarkısında bizi kendi acısından doğan bilgelikle buluşturur. Ayı ve Mars'ı yayda. İşte onun bitmek bilmeyen üretkenliği, coşkusu, yeni ufuklara açılma isteği burada saklı.
Ay ve Mars yayda olduğu için SezenAksu içindeki çocuğu hiç kaybetmez. Onu dinlerken bizim de içimizdeki çocuk uyanır. Ayrıca burada çok güçlü bir Venüs-Mars üçgeni var. Bu açı Sezen Aksu'nun duygularını ve enerjisini uyumlu bir şekilde birleştirmesine izin veriyor. Bu yüzden onun şarkılarında hem derin bir romantizm hem de güçlü bir hareket, coşku ve yaşama sevinci hissederiz. Yani kalp ile irade onun müziğinde hep el ele. Şiron'u ve Kuzey Ay düğümü Oğlak'ta. Bu onun hayat misyonunun bireysel yaralardan çıkıp toplum için büyük bir öğretmen, yol gösterici olması gerektiğini gösteriyor. Kendi acılarından doğan ilhamı bir ülkenin ortak hafızasına dönüştürdü. Sezen Aksu'yu astrolojik açıdan anlamak, onun neden bu kadar kolektif bir figür olduğunu gösteriyor. Ama benim için SezenAksu sadece astrolojik bir harita değil. Çocukluğumun sesi, annemin ve babamın bana bıraktığı en değerli miraslardan biri. Denizin ve yaz akşamlarının kokusu. Belki de onun gücü burada saklı. Hepimiz için kişisel ama aynı zamanda kolektif bir duygu olmayı başarmasında. Şimdi gözlerinizi kapatın ve bir Sezen şarkısı açın. Ve fonda deniz dalgalarının sesini dinleyin. O an işte hayatın en saf, en gerçek duygusu orada saklı. Işık olması dileğiyle. Namaste.